Herkese merhabalar. Bugün uzun yıllardan beri yapmakta olduğumuz Pizza Locale adlı pizzacının bir projesini size tanıtacağım. Projenin en başından en sonuna kadar her şeyini sizinle detaylarıyla paylaşacağım. İsterseniz şimdi projemizin bir detaylarına bakalım. Ondan sonra da ölçüye gidelim. Projesinden bahsedeyim. AutoCAD'de burada fırınımız var. Burada fırının kenarlarında duvarlarımız, burada iç mekan masalarımız ve dışarıda da bahçede de bahçe masalarının olduğu bölümümüz var. 3 boyutlu projede daha iyi anlayacaksınız. Hemen 3 boyutlu projeye geçiyorum. Burada en önemli unsur harika pizzaların yapıldığı pizza fırını. Pizza fırının hemen yanında WC'leri ayrıştırmak için kullanmış olduğumuz separatörler var. Bunları meşe ahşaptan yapacağız ve fırının olduğu duvarın üst kısmını da yine meşe ağacından ahşaplarla giydireceğiz. Burada da herkesin oturabileceği ve sandalye ve masa gruplarımız var. Pizza Locale'de yapmaktan en çok hoşlandığım ürünü göstermek istiyorum size. Burada gördüğünüz menü board. Bu menü boardları biz kontradan üzerine lazerle Pizza Locale yazarak tüm mekanlarında uyguluyoruz ve mekana çok güzel bir hava katıyor. Şimdi isterseniz gidelim. Şantiyede neler oluyor, ölçüler ne durumda, nelere ne yapacağız tekrar bakalım. Evet, şimdi şantiyedeyiz. Buralar, içeriler çok karışık gibi görünüyor. Bakacağız, içeride yapacaklarımızı görelim. Ondan sonra da ilerleriz zaten. Evet, şimdi ölçülerimizi aldık. Burada projede birkaç küçük değişiklik olacak galiba. Burada bir separatörümüz vardı daha önceden şu bölümde. Bu tavana kadar gidecekti ama buradan geçen havalandırmadan dolayı biz bunu yarıda kesmeyi planlıyoruz şimdi. Bu duvardan alıp şu karşı tarafa doğru o separatörleri saplayacağız. Şimdi az sonra göstereceğim aşağıda o separatörleri. Normalde dikti. Biz bunu karşı tarafa yaslayacağız. Onun haricinde zaten duvarlar örülmüş. Herhangi bir problem yok gibi görünüyor. Bu kısımlara ahşap bantlar gelecek. Şurada servantımız var. Burada güzel bir servantımız olacak. Tavan detaylarını zaten görüyorsunuz. Şu kısımda da, tam bu kısımda da Pizza Locale. Şimdi aşağıda görüyorsunuz. Pizza Locale'in menü board'u olacak. Ve bu alanın tamamında da oturum masalarımız olacak. İşte fırın, yani fırın, Pizza Locale'in kalbi de tam burada olacak. Tam şurada Pizza Locale'in kalbi olacak. Harika bir proje olacağına inanıyorum. Bakalım şimdi imalata başlayalım. Hadi gidip malzemesini alıp. Şimdi ben size direkt kendi bilgisayarımızda, kendi tabletimizde nasıl hazırladıysak o şekilde sunumunu yapacağım. Ekranın altına veya üstüne herhangi bir yerine bir yerleştirme yapmayacağım. Direkt kendi halimizde size göstereyim detayları isterseniz.
Burada birçok projemiz var ama ben şu anda Pizza Locale anlatacağım için size Pizza Locale'den bahsedeceğim. Bahsetmiş olduğum masalarımız şu şekilde olacak. Toplamda 21 tane masamız olacak. 3 tane de yedek yapıyorum her ihtimale karşılık. Toplamda 24 tane masa üreteceğiz. Ayaklarıyla beraber bu şekilde bir masamız olacak. Burada servantlarımız var. Bir tane yüzlük, bir tane 156'lık. Pizza Locale'lerde standart olarak kullanmış olduğumuz çekmeceli servantlarımız var. Bunlar tabii doğal ahşaptan yapılacağı zaman harika ürünler olacak. Burada ölçüsünü almış olduğum kapılarımız, pervaz kısımlarımız ve diğer ahşap kapılarımız olduğu bölümler var. Bir önceki bölümde izlediğiniz separatörler buraya gelecek. Buradan havalandırma borularımız geçiyor. Buraya kapılarımız yapılacak. Burada da Pizza Locale'in duvarının önündeki desk bölümümüz var. Ve buraya da çok güzel, şirin bir sandalye yapacağız. Bunları da meşe ağacı kullanacağız. Burada işte en sevdiğim bölüm Pizza Locale'in menü board'u. Bu menü boardları şurada görmüş olduğunuz askılar asıp bunların her birinde böyle harfler yazacak. P, L, Z hepsi burada olacak. Ve bunu o Pizza Locale'in menü board'unun olduğu bölümde kullanacağız. Burada o yine videomuzda görmüş olduğunuz, ölçü alırken görmüş olduğunuz duvarımız var. Bunun üstünde ahşap kaplıyoruz. Sonra fırının yanında da raf sistemimiz olacak bu şekilde. Bu separatör değişti. Videomda bahsetmiş olduğum gibi karşıya geçiyor ve bu şekilde kullanacağız separatörlerimizi. Bu da harika bir görüntü verecek buraya. Bu da Pizza Locale'in kalbi. Burada da diğer lavaboların kapıları olacak. Az önce bahsetmiş olduğum separatörün son hali bu şekilde olacak. Pizza Locale'in projesini aslında biz AutoCAD'de çizdik. Ama onu atölyemize verip ustalarımızın kafasını karıştırmadan daha yalın, daha sade bir halde ben bu şekilde çiziyorum. Sonra da ustalarımıza veriyoruz ve üretime geçiyoruz. Hadi üretime geçelim o zaman. Evet, şimdi ustalarımız üretime başladılar. Bayağı bir kısmı bitti. Gidelim isterseniz bakalım Kazım abi, Ahmet abi, diğerleri neler yapmış. Birazcık bilgi verelim, ondan sonra yine devam ederiz. Şimdi Kazım ustamızın yanındayız. Kazım ustamız yıllardan beri bizimle Pizza Locale'in kapılarını yapıyor bu tarafta. Bakalım neler yapmış, bir kendisine soralım. Kazım abi neler yaptın?
Kapılarını yapıyoruz şu anda. Pervazlarını monte yapıyoruz. Bitirmeye çalışıyoruz. Temizleyeceğiz işte.
Güzel, harika. Kanatlar nerede?
Kanatlar yapıyoruz. Birleştireceğiz. Onları da birleştireceğiz.
Harika, tamam. Şimdi bir de Ahmet abinin yanına gidelim. O neler yapmış ona bakalım. Ahmet abi ustamızın yanındayız. Ahmet ustamız da tam 11 yıl mı oldu Ahmet abi?
Evet, 11.
11 yıl.
yıla girmiş bulunuyoruz şu anda. Beraber çalışıyoruz.
Aynen. Masa tablalarını yapıyor Ahmet abi de bu tarafta.
Masa tablolarını yapıyoruz. 45 derece birleştirdik böyle.
Ezgi'cim gösterir misin detayları?
Kenarlarını böyle tutkallıyoruz.
Oh, mis gibi oluyor.
Tertemiz.
Yardım edeyim mi sana? İhtiyaç var mı?
Şu anda yardıma ihtiyacım yoktur.
Süper. Zaten benim de başka işlerim var. Ahşap kaplamalı masa tablalarımız da hazırlanıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kenarlarını 45 derece ilk önce dairede kesiyoruz. Daha sonra da yalancı bir kalınlaştırma yapıyoruz. Masa tablalarımız bu şekilde daha kalın görünüyor. Hoş bir görüntü elde edeceğiz. Bakalım, güzel gidiyor şimdilik. Bayağı da bir üretimi tamamlanmış. Bugün 5. gün.
Bakalım bayağı bir üretimimiz hala devam edecek. Bayağı da bu video sürecek. Sonunda görüşürüz inşallah. Pizza Locale projemiz yavaş yavaş ilerliyor. Az sonra mobilyalarımız gelecek ama buradaki birçok şey bitmemiş olarak görünüyor. Biz mobilyalarımızı belli bir yerde depolayacağız. Ondan sonra bir iki günlerde montajını yapacağız. İsterseniz gelin bir bakalım neler olmuş burada. Fırınımız gelmiş. Fırın Pizza Locale'in kalbi gelmiş, yerinde duruyor. Biz de muhtemelen burası en müsait olan yer olduğu için, ustacığım buyur. En müsait olan yer burası olduğu için burada bütün ürünlerimizi depolayacağız. Masalarımız orada olacak. Burada servantımız ve kapı yerlerimiz hazır. Ustalarımız gayet güzel bir şekilde seramikleri falan da bitirmişler. Bence şu ana kadar her şey harika gidiyor. Ölçülerde de herhangi bir sıkıntı yoksa montaj güzel bir şekilde biter. Biz de bakarız neler oluyor. Sonra da pizza yemeye hep beraber geliriz. Merhabalar. Projemiz en sonunda bitti ama dükkan hala açılmadı. Şimdi içeriye geçelim, bakalım bizim ustalar neler yapmış. Hem de ürünleri tanıtalım. Geçelim hadi gel. Gel Cemal gel. Pizza Locale tabelası harika bir tabela. Ya böyle paslı görüntüsü harika bir bence şey veriyor. Yani hava veriyor. Bayılıyorum. Ben de belki kendi dükkanımı yaptırabilirim. İçeriye geçelim gel. Burada her masamızı biz 60-60 olarak düşündük. İstediğimiz zaman bunları ayırıyoruz. Şöyle istediğimiz gibi ayırıyoruz. Farklı farklı kişiler de oturabilsin diye. Çünkü bu şekilde bazen büyük masalar yapmak, bir kişi geliyor, 4 kişilik masaya oturuyor. O zaman sıkıntı olabiliyor. Çok yoğun olduğu dönemlerde başka birileri yanına oturmak istemediği için masaları ayırmak bence daha makul ve mantıklı. Bu şekilde kullandık. Burada servantlarımız var. Yine meşe ağacından yapmış olduğumuz servantlarımız. Çekmecelerimiz böyle güzelce kendinden yavaşça kapanacak. Aşağıda da depolama yapacaklar. Bence harika ürünler oldu. Sandalyeler de çok şık. İçeriye de biraz göz atalım. Gel Cemal'cim gel. Evet, şimdi içeri gezelim. Bakalım içeride neler varmış. Neler yapmışız içeride. Onlara bakalım. Yine dışarıdaki masalarımız burada da var. Yaklaşık 20-21 tane içeride de masa olacak. Şu kolaların olduğu yerde de masalar olacak. Burada da çok güzel şeyler var. Şu kutuda ne varmış ya, bir bakalım. Bizle alakalı bir şey var mı burada? Aa, burada kaşık, çatal, bıçak koymak için şeyler. Yırttım ben bunu Eren abiciğim. Neyse. Pizza Locale'in harika şeyler, gayet hijyenik ürünler var.
Bu kısımda geçen sefer geldiğimizdeki duvarımız yapıldı. Önüne seramikler döşendi. Bu kısmına desk koyduk. Burası çok güzel oluyor işletmede. Harika bir atmosfer sağlıyor bence. Duvarlarımızın üstünü ahşap bantlarla kapattık. Ve burada da meşe ağacından yaptığımız demirle beraber ağır olan bir bizim Gloria adını vermiş olduğumuz sandalyemiz var. Acayip ağır bir ürün ama çok dayanıklı. Yani yıllarca rahatlıkla kullanabilirler. Orada mama sandalyeleri var. Şuradaki kutularda ne varmış? Oo! Burada Pizza Locale'in tatlı ekşi sosu var. Bunu ilk kullananlardan biri ben alacağım burada. Daha önce de zaten sık sık gittiğim yerlerden biri. Pizza Locale, pizzalar da harika. Sonra burada neler yaptık? Evet, burada Pizza Locale'in kalbi var. Pizza Locale'in kırmızı fırını şu anda 100 derecede çalışıyormuş. Ve 3 gün boyunca da çalışmaya devam edecek. 3. günün sonunda eğer korona yüzünden memleket karantinaya alınmazsa burada pizza yeriz. Onları da Instagram hesabımda paylaşırım. Burada paylaşamayacağım çünkü video çok uzadı süreci. Biraz gecikiyor. Evet, burada da geçen sefer bahsetmiş olduğum separatörler var. Aslında bunlar yukarı doğruydu. Biz bu havalandırmadan ve kablo tavalarından dolayı bunu aşağı almayı düşündük. Üstünü de kapattık. Üstündeki kapamalar 90 derece geliyor. Bu kısımdaki kapamalar WC'leri kapatması için de açılı bir şekilde kullandık. Bence dükkana çok güzel bir görüntü verdiğine inanıyorum. Gayet de şık oldu. Burada da kutular var. Bunları karıştırmak istiyorum ama burada bizle alakalı. Ha, Pizza Locale'in kutuları var. Evet. Pizza kutuları. Harika pizzaların harika kutuları. Onlar da burada depolanacak. Ve burada Crema Morettina Crostate Perginotti'nin şeyleri var. Sosları. Çok güzel. Bunları da pizza yaparken kullanacaklar. Evet, bu arada Pizza Locale'de en çok kullanmayı sevdiğim ürünlerden biri de burada görmüş olduğunuz menü boardlar. Bu menü boardlar bence dükkanı harika gösteriyor. Buradaki servantın üzerinde bir tane kullandık. Bir de şurada iki tane daha masamız olacak. Burada bir tane kullandık. Sipariş verirken şuradan arkadaş alıyor. Diyor ki buyurun buradan bakınız. Hangi pizza istiyorsunuz? Pepperoni. Peki getiriyorum diyor. Ve işine gücüne bakıyor. Ben de bunu burada kullanmaya bayılıyorum. Orada erkek ve kadın lavaboları var. Benim en çok kullandığım ve en çok sevdiğim meşeden yapmış olduğum kapı modeli bu. Şurada küçük bir hata var. Onu da düzeltmişiz. Arkadaşlar çaktırmadan yapmışlar bunu. Bu kapı çok güzel bir kapı. Gayet kullanışlı ve bakım gerektirmeyen sağlam bir kapı oluyor. Bunu da burada kullandık. Burada en son neler yapmışız? Burada da küçük bir servis penceremiz var. Arkadaşlar burada bulaşıklar alıp verecekler falan. Gayet güzel olmuş bence. Burada da yine ahşap kapımız var. Burada ne varmış ya? Buraya bu dolap yaptık. Bu dolaptan benim projede yoktu. Bunu sonradan ha tamam. Burada da kombi var.
Kombi şu anda çalışmıyor. Burada da kombimiz var. İçeride de buraya girmek istemiyorum. Burada hazırlık yapıyor arkadaşlar. Temizlik falan, hijyen problemi olmaması için içeri girmeyeceğim. Evet, Pizza Locale harika pizzaları Ankara'da Mesnevi Sokak'ta burada yapmaya birkaç gün sonra başlayacak. Ben birkaç gün sonra burada pizza yemeye başlayacağım ve herkesin de gelmesini öneririm. Gayet güzel bir yer. Bence dükkan da çok güzel oldu. Harika bir proje olduğuna inanıyorum. Bundan önce yapmış olduğum 15-20 dükkan kadar güzel oldu burası da. Herkes geldiğinde güzelce pizzasını yesin. Ben de pizzamı yerken Instagram hesabıma gider bakarsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka projelerde görüşürüz. Hoşça kalın.